Evet değerli izleyenler, Şampiyonlar Ligi'nden UEFA Avrupa Ligi'ne geçelim isterseniz. Çünkü UEFA Avrupa Ligi'nde bugün oldukça keyifli karşılaşmalar oynanacak ama bizim için önemli olan kısmı Fenerbahçe Steaua Bükreş mücadelesi olacak. Bu akşam saatler yirmi üçü gösterdiğinde Romanya deplasmanında olacak temsilcimiz Fenerbahçe ilk on altı şansı adına oldukça kritik bir karşılaşma bizleri bekliyor. Hemen şöyle kameralarımızı isterseniz Romanya'ya çevirelim. Muhabir arkadaşımız Erdem Akbaş bizleri orada bekliyor. Sabah yayınlarımızda Barış'la birlikte izlenimlerini de izledik. Çok keyifliydi gerçekten. Maça dair notlarını da dinlemek isteriz.
Demet, Bükreş'ten selamlar, sana da iyi yayınlar diliyorum. Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'nin lig aşamasındaki son sınavına bugün eski adıyla F C C B, yeni, yeni adıyla F C C B, eski adıyla Steaua Bükreş. Steaua Bükreş'e bugün Fenerbahçe konuk olacak. Mücadele öncesi tabii temsilcimizde iki eksik oyuncu var. Levent Mercan ile Archie Brown. Bu isimler e, sakatlık, daha doğrusu iki sakatlığı devam eden oyuncu var. Bu isimler bireysel çalışmalara başladı. Dün e, Tedesco basın toplantısında iki sol bekin durumuyla alakalı şu bilgiyi verdi ki e, yaklaşık bir hafta sonra aramıza katılacaklar dedi ki Fenerbahçe sol bek pozisyonunda e, yaşadığı e, sıkıntılı dönemi bir hafta sonra geride bırakacak gibi gözüküyor. Çünkü e, iki ismin yokluğunda o mevkide orijini sağ bek olan, orijini sağ kanat olan oyuncuları kullanmak zorunda kaldı. E, Fenerbahçe'nin savunma kurgusunu da e, bozan e, faktörlerden bir tanesi olmuştu. E, statü gereği yeni transferler kadroda olamayacak. Anthony Musaba, e, Matteo Guendouzi, Mert Günok gibi isimler de e, kadroda yer alamayacak. Bu, bu isimler de önemli bir eksik tabii Fenerbahçe için. E, ama e, geniş bir kadro kurdu sezon başında Fenerbahçe. Tüm kulvarlarda mücadele etme hedefiyle başlayan sezonda bu eksiklere rağmen de Steaua Bükreş karşısında temsilcimize favori diyebiliyoruz. Dünün sürpriz gelişmelerinden bir tanesi Jhon Duran'dı. Jhon Duran antrenmana katıldı. Basına açık olan bölümü Tedesco on dakika daha uzatmıştı. O bölümde de Jhon Duran'ın çalıştığı görüldü. Ama basına kapalı bölümde çift kale, çift kale maç sırasında Jhon Duran bir darbe aldı. Ardından da maçın sonrası antrenmanı tamamladıktan sonra hafif ağrıları olduğunu söyledi ve maç kadrosundan çıkarıldı. Teknik heyete, sağlık heyeti oyuncu riske edilmedi. Bunu tabii transfere de yoran belli bir kesim var. Elbette onu da konuşacağız ama hatırlayalım, Jhon Duran'ın sezon öncesi sakatlığının ciddiyetini galiba unuttuk. O yüzden birazcık daha bu konuyu transfere yoruyoruz. Jhon Duran kaval kemiğinde bir problem yaşamıştı ve uzun süre sahalardan uzak kalmıştı ki Fenerbahçe sağlık heyeti Jhon Duran konusunda çok titiz yaşanan süreçlerden dolayı. O sebeple Jhon Duran maç kadrosundan riske edilmeden çıkarıldı. Transfer durumuna gelecek olursam evet, Premier Lig'den ilgi olduğunu konuştuk. E, temaslar devam ediyor. Kulüp ismine ben ulaşamadım. Elbette ulaşabilirsek paylaşacağız ama Jhon Duran ayrılık ihtimaliyle alakalı devam eden temaslar var. Fenerbahçe kulübüne ilgi gönderen kulüpler oldu. Fenerbahçe yetkilileri de sorduğumuz zaman bu evet bir ilgi var ama çok fazla ser verip sır vermiyor açıkçası Sarı Lacivertler. Jhon Duran'ın durumunu yakından takipteyiz. Ben buradan biraz transfere geçeceğim. İlk yayında transferi biraz konuşalım. Gün içerisinde konuklu yayınlarımızda olacak. Fenerbahçe'de sıcaklığını koruyan ve herkesin merak ettiği isim N'Golo Kante. Fenerbahçeli yetkililer Arabistan'da Sarı Lacivertlerin yeni bir teklif sunduğunu da biliyorum. El İttihad'ın burada hala Fenerbahçe'ye evet ya da hayır yanıtını vermediğini söyleyelim. E, kritik gün N'Golo Kante transferiyle alakalı ben Cuma günü olarak işaret edebilirim. E, Fenerbahçe'de Cuma günü N'Golo Kante konusuyla alakalı çok daha e, net haberler okuyabiliriz ama Fenerbahçe e, bir teklifi var. Masada bir bonservis teklifi var N'Golo Kante için yaptı. Elini yükseltir mi Fenerbahçe, yeni bir teklif yapar mı bilmiyorum ama N'Golo Kante ya sözleşmesine altı ay kalmış bir isme en azından El İttihad'ın istediği uçuk rakamları verme niyeti yok Fenerbahçe'nin diyelim. Sözü Demet Gedik'e bırakalım. Bükreş'te Fenerbahçe taraftan çok yoğun bir ilgisi var. Bunları da söyleyeyim. Dün akşam Bükreş Romanya Fenerbahçeliler Derneği'nin düzenlemiş olduğu Parlamento Sarayı'ndaki etkinlik vardı. Fenerbahçe yöneticileri oraya katıldı. Fenerbahçeli Romanya'da yaşayan vatandaşlarımız oradaydı. Parlamento Sarayı'nda gerçekten görkemli bir gecede düzenlemişlerdi. Bu anlamda Romanyalı Fenerbahçeliler Derneği'nin e, bu bölgedeki ne kadar aktif olduğunu, buradaki vatandaşlarımızın ne kadar bir arada olduğunu da görme adına önemli bir geceydi. E, imzalı e, Fenerbahçe forması takdim edildi. E, gecede Fenerbahçe yöneticileri katıldı. E, Adem Köz ve Ali Gürbüz Fenerbahçe adına, Fenerbahçe yönetimi adına orada bulunan e, formayı takdim eden isimlerdi. E, Ertan Torunoğulları, Ömer Topbaş takımla beraber Bükreş'e gelmedi. İki isim transfer görüşmesinde. Benim aldığım bilgi bu iki ismin Arabistan'da olduğu yönünde. Devin Özek ise forvet transferi için Avrupa turunda, bu notu da eklemiş olalım Demet Gedik. Varsa senin sorularını yanıtlayabilirim ama benim Bükreş'ten aktaracaklarım şimdilik bu kadar.
Tüm bilgileri aldık zaten senden. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Gün içerisinde de zaten yeni bilgiler oldukça ve karşılaşmaya dair tabii ki tüm detayları Erdem canlı bir şekilde aktaracak sizlere. Haberlerimizi yine tabii bu karşılaşmayla devam edelim ama biraz rakamlardan bahsedelim. Fenerbahçe Avrupa Kupalarındaki iki yüz doksan sekizinci sınavına bugün Steaua Bükreş karşısında çıkacak. Ve şöyle tarihe baktığımızda da Steaua Bükreş ile Fenerbahçe beşinci kez karşı karşıya geliyor.